Türkiye böcek ailesinin ölümünü konuşuyor ve bu yaşanan olay sonrası çok ilginç bir durum var. Haber ajanslarından her gün zehirlenme haberleri geliyor. Hep bu kadar fazla mıydı yoksa Fatih'teki olay sonrası tüm dikkatimiz bu olaylara mı çevrildi bilmiyoruz. Geriye dönüp bir bakmak gerek ama bugün için yine bir zehirlenme iddiası ve ölüm haberi var. Esenyurt'ta bir çocuk evinde baygın bulunduktan sonra hayatını kaybetti. 13 yaşındaki Eren'in yemek sipariş ettikten sonra fenalaştığı iddia ediliyor.
Eren Yılgın 13 yaşındaydı. Annesi işten İstanbul Esenyurt'taki evine döndüğünde oğlunu baygın bir halde buldu. Hemen ambulans çağrıldı ancak çocuğun sağlık durumu hızla kötüye gidiyordu. Çabalar yeterli olmadı.
Ambulans geldiğinde çocuğa kalp masajı yaptığını duyum aldık ve sonrasında hastaneye götürüyorlar. Hastaneye götürdüklerinde tamamen ölüm haberini aileye söylüyorlar.
Eren'in dışarıdan sipariş ettiği yemeği yedikten sonra fenalaştığı iddia ediliyor. Adli tıp incelemesi sürüyor.
Çocuk evde lokantadan yemek söylediği haberini aldık. Birkaç saat sonrasında annesi işten gelip çocuğu baygın bir şekilde kapı girişinde görüyor.
Öte yandan Fatih'ten bir zehirlenme haberi daha geldi. Hollanda'dan tatil için gelen iki kardeş bir otele yerleşti. 16 yaşındaki kız çocuğu ve 29 yaşındaki ablası mide bulantısı, kusma, ishal gibi şikayetlerle hastaneye kaldırıldı. Bir süre tedavi gördükten sonra taburcu edildiler. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.